Gülüş tasarımı hepimizin sahip olmak istediği mükemmel gülümsemeye sahip olabilmek adına diş hekimlerinin hastalarına uyguladığı tedavi yöntemleridir. Bu tedavi yöntemlerinin altında bir sürü başlığı, tedavi başlığını sayabiliriz. Nedir bunlar? Bunlar bildiğimiz standart kaplama yöntemlerinin değişmesiyle oluşan estetik kaplamalar. Estetik kaplamalar metal desteksiz materyallerden yapılan, yani zirkonyum destekli porselenler, sadece porselen içeriği olan full seramik diye nitelendirdiğimiz kaplamalar ve yine seramik materyalinden yapılan ama dişin abrazyonunu, dişin kesimini, yani ağızda dişe verilen zararı minimumda tutan lamine porselen restorasyonlardır. Lamine restorasyonlarda porselene nazaran kompozit dolgu materyali de, ki bu hepimizin bildiği ağız içerisinde arka azı dişlerinde veya ön dişlerinde de kullandığımız beyaz dolgulardır. Ee, bu saydığımız tedavi başlıklarına ilave olarak diş taşı temizliği ve beyazlatma işlemini de sürebiliriz. Diş taşı temizliği esasında bir tedavi yöntemidir ama diş taşı temizliği işleminin sonrasında dişlerimize e, bizlerin polisaj dediği, yani cila işlemi yapıldığı için dişler lekelerden de arındırılmış hale geliyor. Bunun bir basamak önüne daha geçecek olursak burada da beyazlatma devreye giriyor. Dişlerimizin tonu birkaç ton daha beyaz olabiliyor ve böylece hastalarımız e, yüzü etkileyen diğer aktörlere bir ilave olarak ağzı, ağzın içindeki dişleri ve ağız çevresindeki dudakları da diş hekimleri tarafından müdahale ettirerek güzel bir gülümsemeye sahip olabiliyorlar.